Hepinize merhaba. Bugün hayır dememe challenge çekeceğiz. Fıstıklı Parkı'na gideceğiz şimdi. Orada çekeceğiz. Video geçelim. Şimdi Fıstıklı Parkı'ndayız. Hayır deme videosunu çekeceğiz. Her an diyebiliriz. Sırayı falan da yok. Öyle çekeceğiz. İnşallah güzel olur. Şimdi hayır deme başladı. Artık ne dersek hayır demeyecek kimse. Bundan sonra böyle.
Bundan sonra böyle.
Bir. Şimdi sıra ayakkabılarını seçtim. Video boyunca böyle olacak. Herkes böyle. Ver. Ver. Devam edelim. Tamam.
Başladı.
Ben de Selim'e söylüyorum arkadaşlar. Çorabının bir tekini çıkar. Koklayabilir miyim?
Oğlum bu ne lan amına?
Hayır.
Sigara kokuyor arkadaşlar.
Devam.
Kokuyor lan vallahi.
Devam. Hacı sen de o zaman biz bir sürü ceza yedik. Sen de Vandanara diye bağır. Vandanara iyidir. Vandanara!
Vandanara.
Bir. Şimdi az dinlenek çünkü ta Karacaahmet'ten Fıstıklı'ya geldik. Tahta. Şimdi ben seni zannediyorum.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Şu aşağıda şey var ya, kum. Oraya çık, ona gel. Orada falan atlayacaksın bana.
Bir.
Kapı açılmıyor. Atlayacağım mecbur. Ay bismillah.
Yapmak zorunda. Hayır yok.
Evet. Ayağıma takıldı.
Ayağım.
Hadi.
Ben eğlem Selim.
Dur ver kamerayı ben. Kamerayı şimdi ben aldım.
Selim ben geliyorum.
Kum. Güvenlik izin vermiyor burada. Kumla oynuyor. Görevim bitti.
Ben geldim gel.
Görevim bitti. Al. Biraz da beni çek. Hacı da oynuyor. Kendi verdiği kendi yaptı. Görevimi yapayım.
Yapma lan. Hayır.
Bir.
Şimdi çıkışımızı yaptık. Video devam ediyoruz.
Gel lan. Hacı Baba'nın sağ şeyi.
1.
Sıra Hacı Baba. Şimdi sen bekle. Gel Enes gel gel. Hacı Baba. Bunu ye. Isır.
Ya senin bu olmaz.
Hayır demek yok. Ben <laughs> güvenlik şey.
Hadi afiyet olsun sana.
Ben Selim'im.
Yok ısıracağım.
Sana şimdiden afiyet olsun.
Buradan çek ha. Isır. Her
Yine et dürüm ve kola içiyorsun. Afiyet olsun paşam.
şey yapıyoruz. Sizin için arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Güzel daha kötü değildi.
Sizin için.
2 1.
Devam ediyoruz. Bir şeyler geziyoruz. Sıracağım belki. Kim kime verirse artık. Kimsenin ne yapacağı belli değil. Bakacağız.
1.
Şimdi kim kime diyecek belli değil. Daha yeni gelmişik, yorgunuz zaten.
Şuraya vereyim.
Selim. Sen kedi yanına.
Git şuradaki. Yok sıra sana vereceğiz.
Verdim.
Ben bilmem.
Kedi yerime mi alacağım?
He. Alırsın.
Oğlum ben kediler bir şey yapıyorum.
<laughs> Kesin cezan bitiyor. Benim bir tane kalıyor, şuraya iki tane.
Öyle şey yok. Önüne nasıl alayım oğlum?
Al artık.
Alacaksın kucağına.
Oğlum ben alamıyorum valla.
Al. Hayır yok direkt.
Al artık.
Kaldır bırak.
Al, oğlum böyle saymaz kaldır.
Tut. Tutup kaldıracaksın.
Al.
Ay bıraktım.
Tamam oldu.
Hayır. Devam.
Evet.
Devam. Şimdi kime vereceğiz?
Sıraç.
Ansızın bir zaman söyleyin hiç fark etmez.
He.
Gözüme bir şey çarparsa
Sıraç olsun bence.
Gel Sıraç.
Heh.
Gel. Şuradan gir geri çık.
Yok.
Oradan nasıl giriyor?
Çağırsın lan.
Girersin. Girmek zorunda.
Çok kolay oğlum.
Tamam hadi.
Alttan mı girebilirsin?
Alttan boyun.
Alttan yeter. Gir gir gir.
Girebilirim ha.
Oradan gir hadi. Hacı bana verirsin.
Alt bırak alttan girsin kendisi olur o.
Hadi sen
Ya bana ne o zaman, hayır yok. Adam al bize verince güzel. Şimdi de
Dur lan oradan gireceğim alttan. Alttan daha iyi girerim.
İnşallah şu an sıkışır orada.
Bir dakika başka bir.
Neyse yardım edin. Al bir. Geçin.
Yok buradan giremem. Üstten gireyim.
Lav.
Vallahi üstten gireyim. Oradan giremem.
Üstten giremem, alttan giremem.
Ana. Ya acaba buradan nasıl çık?
Bana ne? Çıkacaksın.
Tamam hadi gidin çık. Nasıl çıkacaksın?
Silme yapıyorduk iyiydi.
Oğlum vallahi çıkamam. Burada giremem.
Bana ne?
Çıkacaksın.
Ya bir daha bile gelmezsin.
Hadi. Hayır de o zaman.
Yok hayır demek yok ya.
Ha, oğlum.
Hayır.
Hayır.
İçeri gir hadi gir.
Gir gir gir. Atla geri çıkacaksın.
İçeri atacaksın.
Bekle.
Evet arkadaşlar atladım.
Düşmüş. Şimdi yerine nasıl çıkacağım bilmiyorum. Çık artık.
Sıraç buradan çıkmak hariç ama ben söyleyeyim. Burası hariç.
Tamam buradan çıkabilirim.
Atla. Buradan daha kolay çıkar ya.
Elektrik çarpmıştı.
Ben çok kolay
Ne?
Burada bak.
Aynen. Çıkılması zor.
İnmesi ama.
Ananı.
Diyor bak. Ne diyor oğlum?
Aa, çok kötü. Her yerime battı teller yemin ederim. Acaba bari bir şey yap.
Bana ne? Sıra çıkacak inşallah.
Geç geç atlayacağım.
Atla.
Aa. Şunları çekin lan bari.
Bana ne?
Bir dakika şunları çekin bari vallahi atlayacağım.
Tamam tamam atla.
Çek şu tarafa. Abi çekin lan. Elim kanadı.
Devam.
Bakayım.
İyiyim iyiyim sıkıntı yok.
Devam. Siz kim kime verecek?
Sıra. Şimdi sana veriyor sıra işte ben.
Tamam.
Siz bilirsiniz.
Şura var ya Selim.
Ne?
Nere? Parkın içinde. Annemi istiyorum diye bağır.
He. Çok güzel. Hadi. Bağıracaksın da benim gibi.
Ama bebek sesiyle yap onu. Annemi istiyorum diye bağır böyle.
Ortasına mı?
He.
Enes gel biz rezil olmayak onun gibi.
He. Biz dışta bekle, karşısına geçecek bari.
Çek Enes git oradan çek.
Çok kötü.
Annemi istiyorum.
Ama bu ne lan?
Dolabını yemiş. Çıkart. Vallahi çıkart.
Çıkar. Çıkar çorabını giymişsin, çıkar.
Lan çıkart. Çıkart çorabını vallahi saymam. Ben de ayakkabımı giyerim o zaman oğlum.
Arkadaşlar sizin için Fıstıklı Parkı'na geldik. Evimizi zaten abonelerimiz biliyor. Uzakta. İşte sizin için her şey. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Ricadır bu. Hacı bu gitti. Sakin yapmayın. Burada çok iyi insanlar yok. Bir saçını yapmış.
Bir.
Evet arkadaşlar eve geç kalacağız. <laughs> Çocuğuma böyle bir saç stili yaptık. Bu
Evet arkadaşlar. Kızımı okula hazırlıyorum. Bugün de
da benim eşim. La bir kez şaka yapıyorsun tabii ki de. Nasıl arkadaşlar bütün video böyle gezecek. Beğendiyseniz like atın. Devam. Bir.
Evet arkadaşlar ben de şimdi Selim'e vereceğim. Ormanı ters.
Maksim arkadaşlar. Arkadaşlar neredeyse şu an sonuna geldik. Şimdi Sıracı ve bana ceza verecekler.
Tamam.
Aynen öyle. Tamam. İkimiz de ortak karar alıp ya da tamam ben söyleyeyim mi Sıracı?
Yok ben sana vereceğim.
Tamam.
Sıra şey vereyim.
Ne?
Vereyim.
Tamam.
Seni buldum. Bak. Bir dakika ben buldum seni. Tamam sen yap, ben yaparım.
Çekildi. Biraz
Ne dersek yapacağım.
Tamam bunu yiyor.
Toprak yiyor.
Gel.
dur bekle.
Döktün lan.
Vallahi Ömer.
Döktün. Yemin ederim. Aç ağzını.
Bak döküldü aynı.
Az yapacağım. Aç ağzını aç. Az yapacağım.
Ya koy koy, Allah Kur'an çarpsın.
Aç. Ben o. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.